Merhaba arkadaşlar, EmirkanBro'nun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirkan. Bugün sizinle gördüğünüz gibi yine Minecraft'ın Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar e, ama açız. O yem hem domuzcuklar da gelmiş, onları yeriz. Bu bölümde evi tamamlamaya çalışacağız. Öl, öl oğlum, öl, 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 öl. Öldü. Niye yarım kalbim var? Yemek yesem de bir işe yaramıyor. Ölsene la. Odunumuz yok. Güzel. Bunu yiyelim. Üf, beyler. Abi. Beyler köpek iskeleti kovalıyor. Hadi be köpek. Adamsın be. Abi dalıyor. Oo dalıyor. Kapışmaya bakın. Abi kapışmaya bak. Abi kapış. Öldürdü lan. Helal olsun, ne diyeyim. Abi ev nerede? Dırırı. Çabuk çiz, çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ha! Geliyor geliyor. Velet geliyor ha, velet. Gel lan velet. Velet lan velet git. Velet oğlum git lan velet. Anladık, bu kadar da veletlik yapma. Gün de yok, ne yapacağız? Kumumuz var. O zaman biz hemen acil şunu, yanlış şunu şöyle yapalım. Biraz daha ışık olur ya. Biz ee, kapı yapalım. Mecbur bunları kırıyorum. Kapı yapacağım. Şöyle kırayım. Ama şurada bir yün gördüm. Abi öldür öldür öldür. İskeleti alırım. İskeleti alırım. İskeleti alırım ben. Şuradakini de öldürelim. Şöyle hop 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 öl öl öl. Öldün abi, güzel. Şimdi arkadaşlar çok şükür kendimize bir yatak yapabiliriz. Yes be. Ana bir dakika dur.
Yupi, yatak yaptık. Çok şükür. Çok şükür yatak yaptık. Uyu lan. Uyu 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 uyu. Sabah odun keseriz. Mis gibi hava. Şuraları, şuraları dolduralım. Boşa gitti. Yalnız şuradan iki tane alalım. Hop. Şöyle Holzsax'la ana Almanca söylüyorum. Baltamızla ağaç keselim. Şu da bitti zaten. Hop. Ben ne yapacaktım? Kapı yapacaktım. O kadar yok. Şunu hop. Hop. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Viva Video'dan çekiyorum. Yani Viva Video diye yazıyordur. Ama Viva Video'yu bedava indirdiğim için beş dakika çekebiliyorum en, en az. Ondan video böyle kesiyorum. Zaten bir şey yapmadım. Kapadığım gibi geri açtım hemen. Büyük bir ağaçı kesiyorum şu an. Oh. Ona havada blok kalmış. Yupi. Acil yemek. Ölek mi şimdi? Kapı. Kapı yapabiliriz artık. Ha dur. Zaten çoktan yapabilirdim. Ama bundan ya ana yanlışlıkla çok yaptım. Şöyle olsun ya. Buraları kapat şöyle. Şekil olsun, çaktırmayın. Böyle tıt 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 tıt. Güzel oldu. Yalnız şunları koyalım biz. Oh pis biftek. Oh biftek ye ye ye. Doy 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 doy. Dünyalar varmış la. Al şunu da pişir. Aa ben kum koyacağım ve toplayacağım. Şunu alalım biz. Şunu koyalım. Ve ben kum toplamaya gidiyorum. Kum neredeydi ya? Heh. Gidelim. Bunu da at şuraya.
Sustum kaldım, nedeni bilmiyorum. Tuhaf tuhaf sesler çıkıyor ya. Korkuttular beni. Ne korkutuyorsunuz adamı? Ama şunu. Şurayı doldururuz. Evi tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi camları yerleştirsek yeter bize. Hop. Hop. Şunları da koyalım. Ah. Böyle kaliteyi çekmek için hep böyle on dakika falan çekiyor. Az. Ama tabii SmackDown hikayesinde böyle olmayacak. Çünkü bir tane hikaye bir tane bir tane bölüm bir ana yanlış koyayım. Bir tane bölüm bitene kadar devam edecek. Gördüğünüz gibi ben hata yaptım. Hem de çok büyük. Hop zıplayarak koydum be. Güzel güzel. Hop. <gasps> Yanlışlıkla koydum. Olur olur böyle şeyler. Kum toplarız yakınımızda. Camları yerleştirdik sayılır. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir bölümde daha sonra gelelim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.